Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El-Secde Suresi 1 ile 15 ayet Bölüm 1 Bismillahirrahmanirrahim 32 Es-Secde adını 15 ayette geçen kelimeden alan bu sure Mekke'de nazil olmuştur. 18, 19 ve 20 ayetlerinin Medine'de nazil olduğu da rivayet edilmiştir. 30, 30 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Elif, Lam, Mim. 2. Bu kitabın, alemlerin Rabbi tarafından indirilmiş olduğunda asla şüphe yoktur. 3. Onu peygamber kendisi uydurdu, diyorlar öyle mi? Hayır. O, senden önce kendilerine hiçbir uyarıcı, peygamber, gelmemiş bir kavmi uyarman için doğru yolu bulalar diye Rabbinden gönderilen hak kitaptır. 4. Gökleri, yeri ve bunların arasındakileri 6 günde, devirde, yaratan, sonra arşa istiva eden Allah'tır. Ondan başka ne bir dost ne de bir şefaatçiniz vardır. Artık düşünüp öğüt almaz mısınız? 5. Allah, gökten yere kadar her işi düzenleyip yönetir. Sonra, bütün bu işler, sizin saya geldiklerinize göre 1000 yıl tutan bir günde onun nezdine çıkar. 13. Biz dilesek, elbette herkese hidayetini verirdik. Fakat, cehennemi hem cinlerden hem insanlardan bir kısmıyla dolduracağım, diye benden kesin söz çıkmıştır. 14. O gün onlara şöyle diyeceğiz gülümseyen surat, bu güne kavuşmayı unutmanızın cezasını şimdi tadın bakalım.
Doğrusu biz de sizi unuttuk, yaptıklarınızdan ötürü ebedi azabı tadın. 15. Bizim ayetlerimize ancak o kimseler inanırlar ki, bunlarla kendilerine öğüt verildiğinde, büyüklük taslamadan secdeye kapanırlar ve Rablerini hamd ile tesbih ederler. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.